Tabii ülkemiz bu salgına diğer ülkelerden daha hazırlıklı yakalanmıştır. Hükümetlerimiz döneminde sağlıkta gerçekleştirdiğimiz devrim ve diğer alanlarda gerçekleştirdiğimiz kamusal dönüşümler Türkiye'yi bu konularda son derece hazırlıklı hale getirmiştir. Sağlık konusundaki altyapımızın gücü, bu konuda gerçekleştirdiğimiz devrimler, aynı şekilde İçişleri Bakanlığı, diğer bakanlıklar, ekonomi konusundaki hazırlıklarımız, tüm bunların kapasitesi bugün bu salgınla, bu krizle kapsamlı bir şekilde mücadele ettiğimizi gösteriyor. Gençlik Spor Bakanlığı'nın yurtlarının nasıl bir şekilde karantina için önemli birer merkez haline geldiğini bu vesileyle görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin topyekün demokratik dönüşümü aslında Türkiye'nin bağışıklığını çeşitli meydan okumalar, çeşitli krizler karşısında hükümetlerimiz döneminde nasıl artırdığımızı da göstermektedir. Dolayısıyla demokratik dönüşüm aslında milletin her türlü kriz, salgın ve tehdit karşısında bağışıklığını sağlayan bir konu olarak gündeme gelmektedir. Bunun sırrı millet odaklı siyaset, insan odaklı sağlık politikasıdır. Bakın, son derece önemli sanayileşmiş ülkelerde insan odaklı olmadığını gördük sağlık politikalarının. Bu sağlık politikaları yaşlıların ölümüne, onların ölüme terk edilmesine yol açabilecek bir takım kararları alenen ilan etmeleri gibi gayri insani durumlar ortaya çıkarıyor. Örneğin geçen gün bir ülkede bir karar yayınlandı. 80 yaşının üstündeki herhangi bir kronik hastalığı olmayan kimseye hiç bakmıyorlar. 70 yaşının üstündeyse ve bir kronik hastalığı varsa bakmıyorlar. 60 yaşının üstündeyse ve iki kronik hastalığı varsa bakmıyorlar. Böylesine gayri insani bir yaklaşım. Bu tabii insan odaklı olmayan sağlık politikalarının ortaya koyduğu yetersizlik ve karşı karşıya gelinen tabloyla ilgilidir. Bu demokratik dönüşüm, millet odaklı siyaset, kuşkusuz ekonomi alanında, sağlık alanında olduğu gibi ekonomi alanında, güvenlik alanında, teknolojik alanda, tarım konusunda, yurt dışındaki vatandaşlarımıza ulaşma konusunda, sosyal hizmetler konusunda topyekün bir dönüşümü nasıl gerçekleştirdiğimizi, milletin bağışıklığının, milletimizin bağışıklığının bu krizlere ve meydan okumalara karşı nasıl güçlü hale getirildiğini göstermektedir. Bu çerçevede dinamik bir reçete ve repertuarla hareket ediliyor. Salgının her türlü ortaya çıkardığı komplikasyona karşı anında cevap verilen bir yaklaşım güçlü bir şekilde ortaya koyuluyor. Bütün bu kazanımlar milletimizin verdiği destek sayesinde ortaya çıkan bu tabloyu netleştiriyor. En son açılan Başakşehir Şehir Hastanesi bu mücadelenin son halkalarından bir tanesidir. Bugünlerdeki son halkalarından bir tanesidir. Bu Başakşehir Şehir Hastanesi'nin Hizmete alınmış olması bu salgına karşı mücadelemizi daha da güçlü hale getirecektir. Yine bildiğiniz gibi Atatürk Havalimanı'nda, Sancaktepe'de yapılan hastaneler sadece pandemi hastanesi olarak kullanılmayacak, kalıcı hastane olarak kullanılacak. 45 gün içerisinde bitirilmesi öngörülüyor. Bütün bunlar gücümüzü daha da artıracaktır. Her şey vatandaşımızın sağlığının korunması içindir. Tabii vatandaşlarımızdan çok sayıda soru aldığımız ve birebir takip ettiğimiz, parti olarak etkileşim içerisinde yoğun bir biçimde bulunduğumuz konulardan bir tanesi yurt dışındaki vatandaşlarımızın bu salgının başladığı günden itibaren Türkiye'mize getirilmesi olmuştur. 71 ilde 172 öğrenci yurduyla bunları yurt dışından getirdiğimiz on binlerce vatandaşımızın karantinada olmasını sağladık. Bu konuda İçişleri Bakanlığımız son derece ilkesel bir uygulamaya imza attı. Kim gelirse gelsin, hangi meslek grubundan olursa olsun, görevi ne olursa olsun, statüsü ne olursa olsun, hiçbir şekilde hiç kimseye istisna sağlanmadı. Herkes bu karantina günlerini bu yurtlarda gerçekleştirildi. Buraları için yüksek bir kaynak hazırlanarak vatandaşlarımızın burada mümkün olduğu kadar konforlu bir şekilde karantina süresini geçirmesi sağlanmaya çalışıldı. Şimdi yine 25 bin civarında vatandaşımız Ramazan bayramını geçirmek üzere ülkeye dönmek istiyor. Bunların da getirilmesi söz konusu olacak ve bu karantina uygulamasıyla birlikte kendileri bayramı evlerinde geçirebilecekler. Tabii en önemli şey şudur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurt dışındaki hiçbir vatandaşını mahzun ve mağdur bırakmamıştır. Hiçbirini yalnız bırakmamıştır. Yurt dışına dönmek isteyen vatandaşlarımızın dönmesi için bütün imkanlar seferber edilmiştir. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla doğrudan şimdi Cumhurbaşkanı yardımcımızın koordinasyonunda bir organizasyonla bu vatandaşlarımız da getirilecektir. Başka ülkelerdeki uygulamaları gördüğümüz zaman gurur duyacağımız bir tablodur bu. Başka ülkelerin vatandaşları kendi ülkelerine dönmek isterken kabul edilmiyor. Ya da bazıları ülkelerine dönmek isteyen vatandaşlarına ancak ücreti mukabilinde dönebileceklerini söylüyor ki hiçbir vatandaşımız için böyle bir konu söz konusu değildir. Hepsi ülkelerine dönmüşlerdir. Karantina sürecini geçirenler oradan tahliye edilmişlerdir. Ailelerine kavuşmuşlardır. Bundan sonraki uygulamada Ramazan bayramına dönük olarak getirilecek vatandaşlarımızla ilgili uygulamada aynı şekilde devam edecek. Değerli arkadaşlarım, tabii pandemi konusundaki ulusal koordinasyon meselesi en önemli konulardan bir tanesidir. Bu ulusal koordinasyonu zayıflatacak bir takım tartışmalar yapılıyor. Esasında gerek Ebola ile ilgili olarak, gerek SARS'la ilgili olarak, gerek MERS'la ilgili olarak bu salgınlar konusunda mücadele etmiş uzmanların sözlerine kulak verdiğimizde, deneyimlerini dinlediğimizde hep söyledikleri şey şudur. Muhakkak surette merkezi bir planlama ve merkezi bir koordinasyonla bu işlerin yürütülmesi gerektiğini söylerler. Dünyadaki bütün ülkelerin yapmaya çalıştığı da budur. Aldığı kararların hepsi merkezi bir planlamayla bunu yürütmektir. Çünkü bu olmadığı takdirde salgınla mücadele konusunda büyük bir kara delik oluşacaktır. Büyük bir zaaf oluşacaktır.
O sebeple hem merkezden, merkezi hükümetimizin aldığı kararlar, İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgelerin hepsi bu hassasiyetleri gözeterek hem vatandaşımızın ihtiyacını sağlamak, hem mükerrer işlemler olmasın bazı yerde, bu mükerrer işlemlere bağlı olarak da bazı vatandaşlarımızın ihtiyaçları eksik kalmasın diye son işin sosyolojik tarafı, psikolojik tarafı da gözetilerek hazırlanan genelgelerdir. Şimdiye kadar 70 civarında genelge yayınlandı. Bütün bunlar planlamalı bir mücadelenin, plan içerisinde bir mücadelenin unsurlarıdır. Dolayısıyla böyle değerlendirmek gerekir. Koordinasyonsuzluk ortaya çıktığı andan itibaren salgınla mücadele konusunda zaaf ortaya çıkar. Bu net ve kesindir. Şimdi burada bir takım yaklaşımlardan bahsediliyor, bir takım haberler yapılıyor. Maalesef doğru olmayan haberler birer parti propagandasına dönüştürülüyor. Bazı belediyelerin ekmek dağıtmasının engellendiği gibisinden. Bazı belediyelerin hizmet yapmasının engellendiği gibisinden. Değerli arkadaşlarımız, hiç kimsenin ekmek dağıtması, kimsenin hizmet yapması engellenmiyor. Burada söz konusu olan şudur. Elindeki imkanı herkes illerde kurulmuş valinin başkanlığındaki pandemi kuruluna getirecek. Oradaki vefa sosyal destek grupları üzerinden bu imkanlar vatandaşlarımıza dağıtılacak. Bunun dışında valiler başkanlığında oluşturulan bu kurulların dışında hareket etmeye kalkıldığı andan itibaren bazı yerlere mükerrer hizmet giderken bazı vatandaşlarımız bu hizmetten mahrum kalır. İkincisi, bu merkezi bir planlamayla yapılmazsa bu salgının doğasına aykırı bir iş yapılmış, bu salgınla ilgili mücadelenin doğasına aykırı bir iş yapılmış olur. Dolayısıyla söylediğimiz şey çok basittir. Vatandaşımızın sağlığını korumak için, vatandaşımıza hizmetlerin doğru götürülmesi için, vatandaşımızı bu salgın afetinden bir an evvel kurtarmak için bu genelgelere uyulması vatandaş odaklı bir yaklaşımın gereğidir. Bunu yasakçılık gibi sunanlar maalesef vatandaşlarımıza doğru söylemiyorlar. Maalesef bu bir yalan siyasetidir. Hiç kimse tutup da hizmet yaptım diye bir perdenin üstüne Sahra Hastanesi yazmak gibisinden ya da ekmek götürüyorsa ekmek götürme işlemine kendi partisinin siyasi damgasını vurmak gibisinden bir yaklaşım içerisinde olmamalıdır. Önemli olan vatandaşımızın ihtiyacının karşılanmasıdır. Vatandaşımızın hiçbir ihtiyacının eksik kalmamasıdır. Bunun için de son derece sağlıklı mekanizmalar kurulmuştur. Bu çerçevede çalışan, valilerimizin koordinasyonundaki bu kurullarla uyumlu şekilde çalışan ve hizmetlerini Vefa Sosyal Destek Grupları üzerinden vatandaşımıza ulaştıran bütün belediye başkanlarına ve bütün belediye yöneticilerine teşekkür ediyoruz. Son derece doğru bir şekilde alınan kararlar bu salgınla mücadelenin doğasına destek verecek şekilde bir yaklaşım üretiyorlar. Ama ben illerde bu kurullar oluşturulmuşken, Vefa Sosyal Destek Grupları varken ayrı bir çalışma yapacağım diyenler vatandaşa bir hizmet götürmüş olmuyorlar. Tam tersine mücadeleyi zayıflatmış oluyorlar. Hizmetlerin üzerine parti damgası vurmak için vatandaşa giden hizmeti zaafa uğratmış oluyorlar.
Bu işin doğası gereği merkezi bir planlamayla yürütülmesi gereken bir konudur. Çok otoriteli bir mücadele dünyanın hiçbir yerinde söz konusu değildir. Dolayısıyla kimsenin yapmak istediği bir hizmet, vatandaşa götürmek istediği bir yararlılık, bir iyilik engelleniyor diye bir şey yoktur. İyiliğin üstüne, vatandaşa götürülen hizmetin üstüne parti damgası vurmaya gerek yok. Kişisel damga vurmaya gerek yok. Bütün imkanlar, devletin, belediyelerin bütün imkanları vatandaşındır, milletindir. Devletin sahibi millettir, belediyelerin sahibi millettir, bütçenin sahibi millettir. Bu memlekette ne varsa vatandaşımıza aittir. Dolayısıyla şu salgın günlerinde önemli olan onlara bu hizmetin gitmesidir. Ve bunun yapılacağı mekanizma da şudur. Valilerin başkanlığındaki Vefa Sosyal Destek Grupları üzerinden bu yapılacaktır. Buna aykırı hangi belediye varsa, bizim partimiz dahil, başka partiler dahil, buna aykırı davranan kim varsa bu engellenmektedir. Buna uygun davranan kim de varsa bu teşekkürle ve takdirle karşılanmaktadır. Dolayısıyla şimdiki zaman partizanlık yapma zamanı değildir. Salgınla mücadele ederken tek bir partimiz var, o da Vatandaş Partisi. Dolayısıyla bütün gücümüzü, bütün kuvvetimizi, teşkilatlarımızın yaptığı çalışmalar bile bir parti faaliyeti olarak yapılmayacaktır. Vefa sosyal destek grupları üzerinden, gönüllülük üzerinden vatandaşımıza hizmet götürmek için herkes var gücüyle mücadele edecektir. Bizim AK Parti olarak anlayışımız budur. Bu anlayış çerçevesinde alınan bu kararları sonuna kadar destekliyoruz. Burada İçişleri Bakanlığımızın yayınladığı genelgelerin tamamen vatandaşa hizmeti etkili ve doğru şekilde ulaştırmak üzere planlanmış olduğunun bir kere daha altını çiziyoruz. Herhangi vatandaşa hizmet götürmek konusunda herhangi bir yasak yoktur. Burada önemli olan valilerin başkanlığındaki kurulların koordinasyonunda partizanlık yapmadan ve Vefa Sosyal Destek Grupları üzerinden bunların götürülmesi gerekmektedir. Bu çerçevede hareket eden, bu kurullara destek veren, Vefa Sosyal Destek Gruplarının faaliyetlerine destek veren hangi partiden olursa olsun bütün belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Bunun dışına çıkıp da sırf propaganda yapmak için, sırf partizanlık yapmak için yaptığım hizmet engelleniyor gibisinden açıklama yapanları da milletimizin vicdanına havale ediyoruz. Bu günler herkesin vicdanıyla, siyasi ahlakıyla yargılanacağı, etiketleneceği günlerdir. Hepimiz vatandaşımızdan yana olalım, tek bir vatandaşımız incinmesin ve onların ihtiyaçları karşılansın. Tabii Türkiye'nin bu süreç içerisindeki dış yardımları da çok güçlü bir şekilde konuşuluyor. Türkiye kendi vatandaşının ihtiyacını karşıladıktan sonra ihtiyacından fazlasını vatandaşa götür, yurt dışındaki ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaktadır. Burada tabii hem bu milletimizin büyük geleneğinin, devletimizin büyük geleneğinin, yani nerede ihtiyacı olan varsa onun ihtiyacını görmek üzere onun yanında olma durumun şeklindeki geleneğimizin bir tezahürüdür. Aynı zamanda da salgınla mücadelenin teknik bir boyutudur. Bütün uzmanların söylediği gibi ulusal mücadelenizi güçlü bir şekilde vereceksiniz ama ulusal mücadelenizi tek başına vermeniz yetmez. Aynı zamanda tamamlayıcı bir şekilde diğer ülkelerin mücadelesine de katkıda bulunacaksınız. Aksi takdirde sadece sınırlarınızı kapatarak bu salgından korunamazsınız.